Mermiler, kılıçlar, kasaturalar, el bombaları, miğferler. Savaşın üzerinden yüz yıl geçti. Afyonkarahisar'da savaşın yaşandığı yerlerde mücadele yıllarından kalan çok sayıda malzeme müzelerde sergileniyor ya da evlerde saklanıyor.
Büyük taarruzun üzerinden tam yüz yıl geçti. Savaşın yaşandığı bu topraklarda şehitlikler ve abideler yüz yıl önce yaşanan zaferin ne kadar büyük olduğunu bir anlamda bize gösteriyor. Biz şu anda Dumlupınar şehitliğindeyiz. Sadece bunlar değil, savaşın yaşandığı alanlarda birçok obje de karşımıza çıkabiliyor. Hepsinde de birer anı saklı.
Arazide her zaman karşınıza çıkabilir bu tür şeyler. Özellikle savaşın yaşandığı cephelerde. Toprak içerisinde çember şeklinde bir metal parça gördüm. Dikkatimi çekti. Tabii bu nedir diye şöyle araştırınca çember gelmiyor. Biraz eşelediğim, kazdığım zaman da ters dönmüş bir Yunan miğferinin, o dönemde tabii Yunanlılar miğfer kullanıyor. Ters dönmüş, dönmüş bir miğferin içine toprak dolmuş. Aradan geçen doksan küsur yılda. Tabii çıkartıp baktığım zaman yine miğferin yaklaşık bir asırlık zamana rağmen hala da işte korunaklı bir şekilde günümüze gelebildiğini gördük. O dönemde Yunan ordusunun kullandığı miğferler, tabii önünde kraliyet arması var.
Araştırmacı yazar Hasan Özpınar, miğferin o dönemde Yunanlıların seçilmiş askerlerinden oluşan Efsun alayından bir askere ait olduğunu söylüyor.
Alanda bulunanlar bununla sınırlı değil. Sık sık gerek mermi kovanları olsun, gerek şarapnel parçalarıydı. İşte o dönem mesela İngilizlerin Türkler bu cepheyi, bu siperleri, bu mevzileri altı ayda aşamaz dedikleri dikenli tel örgülerden günümüze gelebilen parçaları da bulabilmek mümkün. Keza yine o günlerde Yunan ordusu mesela konserve kullanıyor. Kutuları bugün arazide hala da karşınıza sık sık çıkar. Yani şarapnel diye tabir edilen el bombasının atası diyebileceğimiz bir parça, uzun, enli bir parça. Kurşunların bazıları patlamamıştır. Yine bu tarz bazı cephaneleri bulursunuz.
Kütahya'da da manzara aynı. Savaşın yaşandığı bölgelerde hala o dönemden anılar var. Dumlupınar ve çevresindeki savaşta ise mücadeleyle birlikte kullanılan silahlar da farklılık gösteriyor.
Başkomutan Meydan Muharebesi'nde artık zaten Afyonkarahisar'da büyük bir çoğunluğu mühimmatın bittiği için Dumlupınar'a gelindiğinde yok denecek kadar az mühimmatımız var. Ve burada genelde Süngü Savaşı şeklinde geçiyor. Mustafa Kemal Atatürk zaten Zafertepe'de otuz Ağustos günü büyük taarruz artık Başkomutan Meydan Muharebesi başlamadan önce askere süngü tak emri verir ve burada Süngü Savaşı geçer.
on üç on dört yaşımızda babamız zamanında koyun gütmeye alıştırdık. O zamanlar böyle bo-, e, boş, dolu, top mermisi falan bulunuyordu. Bazen o zamanlarda yağmur yağdığı zaman su açarken ben bir tane buldum. O zaman burada müze yoktu. Çalkı'yı müzesine koyalım dediler. Boş kovan buluyordum. Hatta bu görmüş olduğunuz süngülerden, top merminin parçalarından, el bombası parçalarından böyle gırrada buluyordum yani. Onları getirmiyordum yani. Biz korkuyorduk yani. Bu Türk süngüsü, bu teklidir bak. Bunu ben koyun giderken gırlada buldum yani. Bu Yunan'dır. Bunu bana babam söyledi. Üçlü olanlar dedi Yunan olur dedi. Bunlar dedi Türk süngüsü dedi. Bunu dedi mavzerin ucuna da karra dedi. Hani Atatürk o zaman ne demiş ki cephaneniz yoktu süngünüz var demiş. Süngünüzü takın demiş, korkmayın yürekli onun demiş.